Evet.
Evet Sayın Başkanım, tekrar Genel Başkanımı daha önce odamızda iki kez ziyaret etmiştik. Ondan sonra herhalde başkanım yönetim kuruluna birlikte ilk defa sizinle bir araya, bir araya geliyoruz.
Evet, ilk defa bir araya geliyoruz.
Bizim de seçimlerimiz e, yeni sonuçlandı.
Evet. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımızla birlikte bir dönem daha devam edeceğiz.
Evet.
İşte Hatay'ımız için, İskenderun'umuz için elimizden geldiğince bazı projeleri biz gündeme getiriyoruz.
Evet.
E, bir takım çalışmalar yapıyoruz. E, bu süre içerisinde e, size de ihtiyaç duyarsak <laughs> başkanım sizler de üzerimiz olur inşallah.
Aa, çok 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 sağ ol. İnş, İnşallah, inşallah, inşallah. Öyle gözüküyor efendim. Duyacaksınız galiba. Yani. <laughs> Sayın Başkan'la e, burada hafif sohbet ederken Haziran seçimleri dediğimi söyledim. E, evet, seçimlerin Haziran'da yapılması lazım. Haziran'da yapılacak bir seçimde de e, Erdoğan aday olamıyor. Çünkü iki defa Cumhurbaşkanlığı yaptı. E, Erdoğan'ın adaylığı ancak seçimlerin yenilenmesine, anayasada erken seçim yok, yenilenme var. Yenilenmesine bağlı. Ama yenilenme nedir? Bir seçim olur, bir şey iptal olur, bir ay sonra tekrar yapılır. Yani dört yıl, ondan <laughs> on ay sonra yenilenmez seçim.
Evet. Aha, görev yapıp
Bu C H P'nin ve İYİ Parti'nin desteğini gerektiriyor. Haziran'da olmalı seçimler, Erdoğan'ın aday olamadığı bir seçim olmalı bu e, diyoruz. Ve e, bu görüşü de e, önümüzdeki günlerde kamuoyunda daha güçlü bir şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Tanıdığınız bir Hatay'ın önde gelen iş insanlarından bir tanesiyle dedi ki inşaatta dedi yüzde doksan Suriyelilerin elinde. Artık dedi müteahhitliğe de başladılar. İki dedi ayakkabı işçiliğinin de yüzde altı ile başladılar. üç yılda yüzde altmışa yükseldiler. Ve üç tarım işçilerinin yüzde doksanı dedi Suriyeli oldu. Ha, Türk tarım işçileri ne oldu? Bunlar dedi burada yüz altmış liraya çalışıyorlar. Bizimkiler de Akhisar'a üç yüz seksen liraya gidiyorlar. Şimdi her Türk vatandaşının başına otuz bir bin lira düşüyor harcama. Yılda on milyar dolar takriben. Hem bunlar kalır hem de Türkiye ekonomik krizi atlatamaz. Yani ekonomik krizi aşacağız diyorsak bunun ön koşulu bu insanların vatanlarına dönmesini sağlamamız. İkinci bir yolu yok. Hani iç karışıklık, iç savaş, bundan suç patlaması, mafya örgütlenmeleri, onları bir tarafa bırakıyorum. Onlar burada zaten. İstanbul depremi gibi. Yani. Olacak. Ne zaman olacağı belli değil. Evet.